Hepinize merhabalar arkadaşlar. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte Brawl Stars'ta oynuyoruz arkadaşlar. Ekranda bir sorun oldu. Oyun tekrardan soktu bakalım. Arkadaşlar kendi hesabımda Brawl Stars'ta oynuyoruz arkadaşlar. Kendi hesabımda Brawl Stars. Uzun zamandır oynayamıyorsunuzdur. Şu oyunun sesini bir kapatalım ya. Aynen, nerede? Ayarlara bir girelim. Arkadaşlar siz beni duyun, oyunu duymayın lütfen. Dikkati bana verin birazcık. Oyunun şeylerini bir açalım ama ya. Ses efektlerim, müziği mi açayım? Ses efektleri açık durabilir arkadaşlar. Bu arada hmm, bu videoyu da bir beğen patlaması atarsanız çok sevinirim. Arkadaşlar diğer hesaplarım, iki tane hesabım vardı. Biri Rıza'ydı, biri de ilk hesabım Rıza'ydı. İki tane hesabım gitti. Bir sekiz bin kupalık, bir de on iki bin kupalık. Ama olsun, kasmaya devam ettim ve beş bin beş yüz yedi kupayım arkadaşlar şu anda. Karakterlerimi göstereyim. Shelly'mi max level yaptım gene. Videosunu çekemedim, kusura bakmayın. Ee, bu arada arkadaşlar Leon'u da maxlayacağım. Leon da çıktı arkadaşlar bu hesabıma. Leon'un e, aksesuarını falan şey yaptım. sekiz yaptım. Onu da maxlayacağım. Bibi var işte. Öyle öyle Piper'ın kostümü falan filan var. Frank var. Öyle bir hesap. Böyle güzel bir hesap yani. Galemiz var arkadaşlar bir de hesapta. Galeyi de max diyeceğim. Evet arkadaşlar, şimdi o zaman kulübümüzü de tanıtayım. Kulübümüzde de katılmayı unutmayın. Üç Kardeşler diye bir kulüp. Ee, gelene hay hay, gidene bay bay. YouTube çılgın çocuk Y T arkadaşlar. Hadi bakalım, herkes bir gün önce, bir gün önce, bir gün önce. Ne lan bu? Herkes bir gün önce. Oynamıyor mu kimse? Olmaz böyle şey. Benim bu işe müdahale edeyim sonra. O zaman biz bir ilk maçımızı atalım. Hangi karakterimi gireyim? Gireyim. Leon'umuzla bir maç atalım hadi bakalım. yirmi bir rütbe yaptım. yirmi üçe kasacağım. Arkadaşlar. Video yedi dakikalık sekiz dakikalık olacak. Biraz kısa olacak. Kusura bakmayın. Dediğim gibi tabletim sıfırlandığı için, format atıldığı için yani. Ama artık daha güzel videolar da çekeceğim arkadaşlar sizlere. Yakında bir duyuru videosu gelecek. Bir, bir şeyler açıklayacağım, duyuru videosu. Çok az kaldı. Senden az gelecek. Arkadaşlar almam gerekiyor bunları. Aksesuar bastım. O benim olmadığımı biliyor peki o şeyli. Şarjörünü boşa harcadı. Ha, karıştırmış, ateş etti.
Arkadaşlar Leon da çok güzel bir karakter bu arada. Ee, efsanevilerde ikinci falan. Şu an Crow, Leon, Spike'ı değerlendirirsek ve Sandy'yi değerlendirirsek ikinci sırada Leon. dört kupamızı aldık bu arada arkadaşlar. Şimdi e, bir de ne girelim arkadaşlar? Bir de Bibi'mizde maç atalım. Haydi bakalım. Bibi gireceğim. Bibi'yi çok istiyordum. Bibi e, bir, bir hafta önce falan çıktı Bibi'de. on beş rank yapacağım Bibi'yi bu videoda sizlerle birlikte. Onun konusu değil ama bu, bu video kendi hesabımda Brawl Stars arkadaşlar. Bu arada eğer ee, bir on like gelirse devamı gelecek. Öyle söyleyeyim. Ya abi öldüm ya. Öf. Bu arada e, ses ses niye yok? Oradan ayarlardan kapattığım için yok arkadaşlar. Şimdi bir de Shelly gireceğim. Shelly proluğumuzu gösterelim mi sizlere? Dynamike proluğumu kimse şey yapmadı benim yorumlara. Niye bilmiyorum. Şu Barley'i bir keselim hemen. Barley, Barley, Barley. Uuu, az daha alıyordu. Nasıl bir yürekli Barley'mişsin lan sen? Şu ee, Brawl Stars'ta şu ee, nedir ona? Yazıyorsunuz yani gülen yüz e, şey koyabiliyorsunuz, suratlar falan. Onlar bence arkadaşlar gereksiz yani. Bu şey gereksiz yani. Bir şey üzgün, mutlu, kendi şeyini falan koyabiliyorsun, yüz suratlarını. Ama saçma olduğunu düşünüyorum ben arkadaşlar. Ne gerek var yani? Supercell bence bunları kaldırması gerek arkadaşlar. Sevmiyorum ben çünkü bunları. Güzel duruyor oyun içinde ama pek sevmiyorum. beş dakika ne ara konuştuk lan biz. E sen de böyle sinir ettin beni ya. üç kişi kalmış bu arada. Bu el win alıyoruz. Win win win. Şu Rico'yu alırım ben. Alırım dedim mi de alırım. Gel bak alacağım. Şimdi alacağım arkadaşlar. Dur onu alsın, ben de onu alacağım. Alırım dedim mi de al. Uh, alamadım. İkinci olduk arkadaşlar. Win alamadık. Bu arada kulübümüze katılmayı unutmayın arkadaşlar. Brawl Stars'ta çok güzel bir kulüp. altı kişiyiz. İlerlerde yirmi otuz kişi olmayı da planlıyoruz arkadaşlar. Kulübümüzü değiştirebiliriz. Taşınabiliriz yani. Öyle bir durumumuz var şu an kulüpte.
Öf abi nasıl bir Dynamike'sın ya? Bir git abi. Bir salmadın. Vallahi bir salmadın ya. Nasıl bir Dynamike'sın ya? Kime şekilse. Alacağım lan seni. Dynamike kafaya koydum seni, alacağım. Öldüreceğim seni. Brawl Stars TikTok'ta çok yakında, haberiniz olsun. dokuz geliyor. dokuz. Gelen. Öf! Bu El Primo işi biliyor. Yaklaştır, yaklaşmadan saldırıyor, işi biliyor. Bak taktiği biliyor bu adam. Bu adam vallahi taktiği biliyor. Bilmeseydi al, almıştım şu an çoktan. Şuradan nane var. O nane bana bulaşırsa kötü olabilir. Altı yüklü abi. Beni mi buluyor altı yüklüler, yedi yüklüler sürekli? Anlamıyorum abi. Altı yüklüler beni mi bulur ya? Diğer maçta dokuz yüklü buldu. Anlamıyorum. Ama on, onları da ben bulurum kardeşim. Nasıl laftı? Şu El Primo'dan biraz sakat gibi duruyor. Ona dalacağım ben ama şey yapıyorum işte. Korkuyorum öleceğim diye bir his var içimde. İçimden bir his öleceksin diyor. Ben de korkuyorum öleceğim diye. Şu an alan çok daraldı ve üç kişiyiz. Yürü git ya abi, yürü git abi. El ha bitti. Ha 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 ha. Ulti dolu değil benim. Bittim, ben de bittim. Aynı şekilde ben de bittim şu an. Harbi söylüyorum bittim ya. Harbi söylüyorum bak. Aynen ikinci olduk. Şöyle bir yirmi rütbe yaparız inşallah bu, bu video. Bir maçta atalım Shelly ile hızlı bir şekilde. Epey bir konuştuk ya. Hiç maç atamadık bildiğin ya. on birde on iki dakika falan yapacağım videoyu ya. Olmaz böyle arkadaşlar. iki dakika maç yaptık. dört beş maç attık ya. Ben kaç tane maç attık arkadaşlar? Yorumlara yazmayı unutmayın. Ben de söylerim. Şu Rosa'yı ben bağlayayım. Ama profesyonelse alamam. Profesyonel. Ya söyleyemiyorum. Dilim dolaşıyor birazcık. Kusura bakmayın. Ve aldım, profesyonel değilmiş. Tam bir deliymiş. Hmm. Ya bu bir de rastgele ateş ediyor abi. Ben istesem tutturursun bir kere sen. Bak dışarı çıktım, tutturamazsın. Ben istersem tutturursun. Ha ha ha.
Ha. Abi şu saçma saçma ateş eden adamları bir türlü anlayamıyorum. Abi boşa niye ateş ediyorsun? Git isabet al öyle ateş et yani, eğer otomatikman ateş edemiyorsan. Ne saçma değil mi arkadaşlar ya? Sevmiyorum. Şu Rico'yu almaya çalışacağım ama kolum kötü oldu. Şu, o Shelly'den uzak duralım birazcık. Altı yüklü gene beni bulmaz inşallah. O altı yüklüyü Rico kesti zaten. Rico yedi yüklü var. Çek bir duman var aman var aman var aman var az gelecek. O bir beni alamaz abi. İmkansız. Oo alıyor. Lan alıyor. Sakin. Sakin bro. Sensin büyük. Ha, Oliti'yi de başa sıktı. Şimdi işi bitti arkadaşlar. Değdirdik birazcık olsun. Abi git ya, bir sal ya. Bir sal bir sal. Anlıyor musun? Salmıyor ki abi. Salmıyor. Eğer üstüne gitmezsem şimdi öleceğim yalnız. O yüzden üstüne gitmem gerekiyor. Başka çarem yok. Üf! Üf be! Kaçardık sekiz. yirmi rütbe Shelly. Evet yirmi rütbe. Bro yirmi rütbe Shelly. Evet yaptık. Shelly'yi bu videoda tam beş yüz kupa yaptık arkadaşlar. Kendi hesabımda beş yüz kupa. İnanamıyorum. Son bir maç daha atalım ve videonun sonuna gelelim. Çünkü birazdan kendi kendine kapanacak buralar yoksa. Son bir maç daha atalım hadi. Kendimize bir gelelim. Şöyle bir kendimizi toplayalım. Arkadaşlar alacağım. Vurdum. Vurdum. Allah kahretmesin, yanlış yere vurdum. Vurdum vurdum. Allah kahretmesin, yanlış yere vurdum. Nasıl sözle. Ya bir gelsene bro. Adamı hasta etme. Hasta etme, hasta ederim. Üşüttün mü lan sen? Ne bu yürek? Üşütmüş mü? Ha, tuzağını yerleştirdin abi. Ne olacak? Onun bana bir zararı olacağını mı zannediyorsun sen? Hı? Elimi kolumu sallayarak gittim abicim. Çok sakin maçlar geçiriyoruz ya. Biraz böyle bir aksiyon olmuyor hiç. Hiç bir karşıma çıkan delikanlı olmuyor. Anladınız mı?
Hiç cesareti olan yok mu lan karşıma çıkacak? Oo, sen varmışsın kardeşim. Sen büyük adammışsın be. Bu Jackie'den kurtulmamız imkansız bu arada. Dedim, imkansız. Ya bir maç daha atacağım da video kapanacak diye korkuyorum ya. Hızlı bir şekilde atalım ya. Bir maç daha atalım arkadaşlar. Video kapanacak diye acayip korkuyorum. Bu arada ee, epey bir uzun çektim bugünkü videoyu. Bir hafta yeni video gelmeyebilir tekrardan. Epeydir bir yeni video atmıyordum. Bu yüzden çekiyorum yeni videoyu. Kulaklıkla çekiyorum. O yüzden de birazcık şey oluyorum. Strese kapılıyorum. Üf! Alacak beni. Vurmadı. İşte bu. Delikanlı çıktı karşıma. Nihayet bir tane. Sana diyorum. Şşt, sarı. Ya sana lan buraya. Ya bak gelme altı yüklü. Hep beni buluyorsunuz. Abi gel bir yürü git ya. Başımın belası. Salmadı bir ya. Bir sal ya. Git Roza'ya mozaya dal ya. Beni bir sal da ben şuradan bir çıkmam lazım. Gidip benim yükümde adamları kesmem gerekiyor benim. Sen anlamıyorsun galiba beni. Vallahi anlamıyor bak. Eğer anlıyorsa Arap olayım. Jack bir duman bana aman bana aman bana aman bana az gelecek. TikTok'ta arkadaşlar ağzıma bir sokutum çıkmıyor. Öf, kurtuldum. Nasıl kurtuldum lan? Süper. on beş dakika oluyor, çıkmam lazım. Lan. Gel lan buraya. Gel lan buraya. Tamamdır arkadaşlar, öldük.
Ben de yanına oturuyorum.
Ve bir videonun daha sonuna geldik. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Daha fazla bu tarzda videolar istiyorsanız videoyu beğenmeyi ve like atmayı unutmayın.
Beni duymuyorlar ki abi. Kulaklık var kulak.
Hepinizi seviyorum. Hoşça kalın. Görüşmek üzere. Bay bay.